Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Dizinin yeni bölümden fotoğraflar geldi arkadaşlar, anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Dizinin özetini de sizler için sunacağım. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım. Diziyle alakalı tüm sorularınızı yorum kısmında aşağıda bırakabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olacağım. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarımızda tekrar yeniden görüşmek dileğiyle.